Üç bin dört yüz kırk beş. kırk sekiz. Üç bin dört yüz kırk dokuz. Arkadaşlar hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Oğlum eminsin değil mi lan? Yine avluya çıkmayalım.
Hadi açın çıkalım şuradan ya.
Tamam açıyoruz kardeşim ya. Allah Allah. Ya Allah. Gelin lan gelin. Allah ayakkabılarım kaldı. Burak.
Burası içeriye benzemez oğlum. Bir daha bana hareket yapma.
Gel lan buraya. Gel.
Sen de hareket yapma. Hareket yapmayın bana.
Lütfen. Selim Bey'i atmayın lütfen.
Bak. Hareket yapma dedim sana.
Aha. Abi şuraya bak.
Ne, ne oluyor lan?
Şişt, birader. Birader.
Buyur.
Nereye böyle?
Af çıktı kardeş, duymadın mı?
Ne? Af mı çıktı? Oğlum af çıkmış.
Hadi be. Ne olacak şimdi?
Arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Tekrar içeri giriyoruz, buyurun. Ben eşyaları da alayım. Geç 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 geç. Geç. Tezcan hadi.
Ne? Siz girin abi, ben burada bekliyorum.
Tezcan saçmalama. Af çıkmış. Şu anda kaçak sayılırsın.
Dönersem top olayım Bahattin. Ben bu tüneli boşuna mı kazdım?
Lan Tezcan delirtme adamı, gir içeri.
Tamam be abi. Zaten başımıza bir ton mevzu geldi.
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur. Ta- tamam ya. Bu kadar panik yapmayın. E, şu tarafa geçin. Ablacığım geçsene şu tarafa. Git, git, git.
Aman aman şöyle oturun ablacığım siz. Aman yavaş yavaş yavaş.
Mazhar, Fuat, Özkan. Paraları toplayın.
Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Tamam uzatma Tezcan. Paraları toplayın.
Kimse kımıldamasın dedim.
Kalk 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 kalk.
Amca kasa nerede kasa? E bu kasa bayıldı.
Ya Kamil oğlum baban yaşındaki adama bağırılır mı lan? Böyle mi banka soyulur? Bacım, kasa nerede? Lan kasa nerede? Delirtmeyin beni!
Şurada.
Yürü!
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Merhaba. Banka hep böyle kalabalık mı oluyor?
Geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyor dönen yok, sonunda bir coş.
Alo. Neredesiniz oğlum?
Bindik bir alamete,
Ne? Tamam tamam. Kapat. Ay gerizekalılar. Murat'ım.
Efendim abi.
Bizimkiler kasada kapalı kalmış. Bir zahmet açıver onları.
Tamam abi. Tamam. Ben şimdi geliyorum. Tamam tamam geldim, panik yapmayın lan. Şifreyi söyleyin. Ne? Yavaş yavaş. Evet. Sekiz iki.
Ya oğlum maskenizi kapatsanıza be. Ya ne salak adamsınız siz ya.
Oğlum ben içeri girdim. Bu salak da girdi. Sonra kapı kendiliğinden kapandı, iyi mi?
Ne olmuş? Vurma mı lazımdı?
Ya hadi lazım. Hadi çıkalım bir an evvel. Ya siz paraları almadınız mı?
Aa, paraları almayı unuttuk bak.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Alın şunu alın çabuk hadi hadi çabuk.
Ya abla kusura bakma ya.
Tamamdır bu iş. Bas gaza.
Gene ne oldu lan?
Stop etti.
Hayda.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bas! Bas Zeki! Bas! Kim tutar seni?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bas! Alo! Alo! Salih abi benim. Ben Bahattin abi. Abi sana bir şey soracaktık. E, bu pasaport işlemlerini siz hallettiniz mi?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hallettiniz. E, süpersin abi. Abi Tolga'nın işi tamamdır. Gidiyorsunuz abi. Abi siz bir saate kadar havaalanında olun.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Biz de geleceğiz. Evet. Evet abi şu anda anlatamam, yoldayız. O, onların da sana selamı var.
Aleykümselam.
Görüşürüz Salih abi. Huh. Sevindi adamcağız ya. Sevindi ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Polis! Eller havada hemen çıkın.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
İn aşağı.
Yol dediğin gibi ulaşmalı bir yere.
İn aşağı. İn aşağı.
İster öne, geliyoruz ayrı yere.
Silahlı. Buyur. Yat yere. Yatın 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 yatın.
Döngü başı var da sonu yok. Dönüp dönen yok. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Kimse kalkmasın lan.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Babalar, bunlar sahte polis çıktı. Silaha bak, su silahı.
Ne diyorsun ya?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Püh! Lan harbiden bu memleketin çivisi çıkmış iyi mi?
Açıldı lan. Açıldı.
Çalmadan girmeyin çocuklar.
Şey.
Hiçbir şey görünmüyor ki karanlık.
Murat. Bak eğer bir an önce kasayı bulmazsak bu salaklar yüzünden yakayı ele vereceğiz.
Tamam abi tamam tamam.
Kamil kusacağım lan, Kamil kusacağım lan.
Ne oldu abi?
Ya bir dakika. Dur. İtekleme oğlum bir dakika.
Abi, lavuk camı da kapattı. Ne yapacağız şimdi?
Ya Murat, ben hiçbir şey düşünemiyorum. Tansiyonum çok yükseldi galiba ya.
Aman abi, aman.
Aman ya. Murat, Tezcan.
Ne yapıyorsun ya?
Hayırdır abi, siz çatıdan girmeyecek miydiniz?
Zeki, abi soru sorma be. Ha? Soru sorma be abi. Zaten bu herifler beni çıldırttı.
Geçmiş olsun abi. Verirken öp, ay bak.
Zeki, e, sen nereden girdin abi?
Yangın merdiveninden.
E, yangın merdiveni.
Hı hı.
E, iyi, evet. Biz biraz zorlandık. Böyle çatı matı atladık, zıpladık, dolandık.
Anlıyorum.
Neyse, tamam hadi uzatmayın. Beyler beni takip edin. Hadi, hadi. Gözünü seveyim.
Abi, abi tamam. Şişt, yavaş lan.
Gel gel gel.
Evet. Lan tavanda ne arasın var? Her yerde olabilir kasa o ya. Allah! Bu ne lan? Kasa. Abi işte kasa.
Abi konsantre olamıyorum. Susturun şunları. Kasayı bulduk lan. Abi sen de sus.
Tamam sus.
Aç. Zor bir kasa.
Allah Allah. Neresi zor bir kasa lan? Alt tarafı kasa aç. Susun.
Ya oğlum ne tıslayıp duruyorsun lan kulağımın dibinde? Allah Allah, hiçbir şey duymuyorum.
Geç. Geç. Ben nefes almıyorum. Tamam. Almıyorum ama.
Murat, belki açık unutmuşlardır.
Ne? Kasayı. Ha, bak açık.
Allah Allah.
Çabuk çabuk lan.
Abi hadi. Hadi devam et. <laughs> Bitti bu iş.
Oldu be, oldu be.
Zeki devam. Devam. Alo. Alo. Alo Salih abi. Abi benim Bahattin. Abi uyandırmadım ya. Özür dilerim. Abi şimdi sen hazırlan. Hı hı. Hani bizim bir arkadaş vardı ya. Hı hı. O şerefsiz olan. Evet. He, insafa geldi. Tamamdır abi. Bu sefer kesin. Şimdi sen Tolga'yı al havaalanına doğru git. Biz de bir saate kadar. Bir saat abi. Bir saate kadar oradayız. Oldu. Abi onların da sana selam var. Tamam abi. Ben de öptüm. Hadi abi dikkatli ol. Sevindi lan adamcağız.
Ee, kim sevinmez abi ya.
Tabii ya.
O ne lan?
Ne oldu lan?
Bas, bas, Zeki bas.
Ne oluyor lan?
Zeki bas.
Ne oldu?
Oğlum polis bas, Zeki bas.
Hadi lan.
Bas abi bas, bas.
Harbi mi? Bas lan.
Ben miyim? Oğlum.
Bas.
Abi.
Sen bana mı? Oğlum saçmalama. Ne yapıyorsun lan? Oğlum yavaş lan, tanker var. Yavaş.
Bindik bir alamete,
Abi bu yana buraya bak.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Tansiyonum düştü Zeki bas.
Gidiyoruz aynı yere. Kısır döngü başı var da sonu yok. Dönen yok, sonunda bir çıkış yok.
Abi neredesin? Ha yoldasın. Tamam abi biz biraz gecikeceğiz abi. Ha biraz trafik var. Ha sen merak etme diye aradım abi. Tamam. Ha e, tamam onların da sana selam var abi. Zeki ne oldu lan?
Ha. Ne bileyim abi, benzin bitti herhalde.
Oğlum şimdi ne yapacağız?
Niye kontrol etmiyorsun benzini ya?
Abi her çaldığım arabanın benzinini kontrol edemem ya.
Allah Allah.
Ah polisler de geliyor.
Po polis mi? Beyler bildiğim semt. Sakin olun. E, koşun.
Burası emin misiniz?
Tırmanıyoruz beyler. Tırmanıyoruz. Buyurun. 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 Buyurun.
Kamil Allah'ını seversen.
Hadi lan hadi. Hadi.
Yer yok.
Yeah. D J Soner S.
Vay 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 vay. Baba ne habersiniz? Kostüm yapmışsınız nefis.
Taksici gel buraya gel gel.
Taksici deme bana, alınırım bak sana. Al vitesi yanına. Uç.
Bir dakika lan.
Bir dakika. Bir dakika.
İnsan bu evin içinde kaybolur oğlum. Köpek var mıdır lan?
Ev değil saray. Tezcan bana bak lan, senin bu kör adam bize doğru adres vermiştir değil mi?
Oğlum benim arkadaşım sonradan kör oldu. Ayrıyeten adres portföyü geniştir. Yürü.
Şşş Tezcan.
Ha.
Bu adam MİT'ten olmasın lan.
Ya Kamil ne alakası var oğlum ya? Gece gece bizi tribe sokma oğlum. Körden hiç mit olur mu Kamil?
Niye? Ben Metin Şentürk'ten şüpheleniyorum mesela. Ya senin bu kör de MİT'se?
Aa doğru söylüyorsun lan.
Ha?
Harbiden ha ya mitse?
Hı, kesin mit abi, mit.
Kamil, bu ışık ne oğlum?
Işık.
Aa, alarm gibi geldi gözüme, iyi mi? Ya Bahattin oğlum öyle gelme, aklımızı aldın be.
Salaksınız. Yürüsenize. Takın maskeyi. Hadi.
Ya tam bir işe gireceğiz, korkudan bir şey yapamıyorum.
Artist. Artist. Hadi aslanım aç şu kapıyı. Hadi.
Abi zor bir kapı.
Allah Allah. Ulan neresi zor bir kapı? Alt tarafı ahşap görünümlü plastik bir kapı. Aç şunu Murat.
Uğraşıyorum abi, açılmıyor.
E ne yapacağız?
Balkondan girelim.
Yok. Zili çalıp girelim.
Baba, hı, niye zili çalıyoruz ki? Biz adamı kaçırmayacak mıyız? He?
Oo.
Ulan sen ne angut adammışsın be. Oğlum önce kaçıracağız dedik ya. Ondan sonra sen zili çal. Sana kim zili çalma diyor. Allah Allah.
Okey abi.
Aa, abi harbiden okey okey diyor ya. Harbiden benim tansiyonum yükseliyor. Bu kadar aptal hırsızla bu iş yapamam ben. Vazgeçiyorum abi. Vazgeçiyorum ben, yok.
Bahattin abi nereye gidiyorsun ya? İçeride biri var abi.
Niye orada duruyorsunuz oğlum? Gelsenize.
Lan Zeki ne öyle hırsız gibi geliyorsun oğlum. Aklımız gitti lan burada.
Ulan harbiden ben de anlamadım bu herif in midir, cin midir? Çözemedim gitti be kardeşim. Hadi. Dur. Biri feneri yaksın.
Biriniz feneri yakın. Bir fener yakın abi ya. Tezcan sen feneri aldın mı lan?
Yo masanın üstünde duruyordu. Sana al dedim almadım yoksa.
Ben de sen alacaksın diye anladım abi.
Hayda ya Kamil.
Beyler tamam uzatmayın artık, biri şu feneri yaksın.
Abi kibrit olur mu?
Ne?
Fener şey olmuş da. İstiyorsan çakmak da var.
İyi ki doğdun Tontoş'um. Nice mutlu yıllara.
Teşekkür ederim hayatım ama banka soyuldu. Holding soyuldu, sen burada parti yapıyorsun. Neyse yapacak bir şey yok.
Hadi Tontoş, kostümün hazır odada. Kırma beni, değiştir üstünü.
Tamam tamam giyinip geleyim ben.
Ama Tontoş, mumları söndür öyle çık.
Mumlar evet.
Gülmeyin arkadaşlar, alkışlayın. Alkışlayın.
Sağ ol.
Durmayın, sallanın. Arkadaşlar şimdi ne olacak?
Benim bir fikrim var arkadaşlar.
Ha, Murat, lütfen bir daha lafa benim bir fikrim var diye başlama, tamam mı? Yoksa bak, karı geliyor.
Merhaba. Nasıl? Eğleniyor musunuz?
Acayip bir parti. Hem Tontoş da sevindi.
<laughs> Kamil, yorum yok.
Hadi iyi eğlenceler size.
Teşekkürler, teşekkürler.
Abi ben uzuyorum.
Dur Tezcan, millet bize bakıyor. Dans et, gül, devam et.
Abi, Tontoş aşağı inmeden işi bitirelim.
Hı hı. Zeki doğru söylüyor beyler. Hadi. Gelin, gelin, gelin. Hadi gel, gel.
Anam karnım bana. Yavaş, yavaş, yavaş.
Oğlum ya. Ya Kamil sen...
Hayatım sen misin? Allah Allah.
Yaşamam için sizin kanınızı içmem lazım. Ah! Oğlum gidelim lan. Lan aynada vampiri gördüm. İçeride vampir var Murat.
Vampirler aynada görünmez salak. Tekin o.
Biliyoruz oğlum. Gerçek karakterinden bahsediyoruz Allah Allah.
Şşt, lan gevezeliği bırakın şimdi. Herifi nasıl kaçıracağız onu düşünün.
Bayıltalım.
Bayıltalım. Ama neyle? Neyle? Hadi abi. Ne? Nasıl? Salak. Bayıltalım dedim lan, öldürelim demedim. Daha ufak bir şey lazım. Olur. Ha, ha olur. Olur olur.
Tekin Bey! Tekin Bey!
Ne istiyorsun?
Eşek. Aha, ısırma abi.
Ya ne ısırması aptal? Benim Tekin. Kendine gel avukat.
Ah, bir an gerçek sandım patron.
Avukata bak. Neyse ne var, ne istiyorsun söyle.
Ee, patron, arkadaşlar aradı. Mahalle polis buraya baskın yapacakmış. Hakkınızda tutuklama kararı çıkmış.
Tutuklama mı?
Ya.
Ne yapacağız?
E, bilmem ki ne yapsak.
Ulan gerizekalı avukat sen değil misin? Ne yapacağız söylesene.
Ha, o da doğru. E, kaçın. Yani bence. E, uçun işte.
Helikopteri hazırlat.
Emredersiniz. Ama karınız...
Siktir et onu şimdi. Sonra çaresine bakarız hadi.
Ha, ay.
Kim var lan orada?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ne hepsi lan? Kimsiniz siz?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh!
Tamamdır, bayıldı.
Hadi oyalanmayın, toplayın paranızı. Alo. Salih abim, e, inanmayacaksın ama bu sefer senin Tolga'nın işi tamam abi. Abim, şimdi siz yola çıkın. Biz de bir saate kadar orada yanınıza varız. Tamam mı? Heh, tamam abi, oldu. E, onların da sana selamı var abi. Oldu. Oldu abi. Sevindi adamcağız ya.
Artık hayatı boyunca unutmaz bugünü. Lavuk Totoş Bey.
<laughs> Arkadaşlar hadi uzayalım buyurun.
Bahattin abi, lavuğu kaçırmayacak mıyız?
Ne? Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar Allah rızası için biri içinde bulunduğumuz duruma şu lavuğu açıklasın ya. Delireceğim, tansiyon mansiyon kalmadı. Kamil geç. Abi geç ya.
Kimse kımıldamasın polis! Müziği kapatın!
Siz bu tarafa. Siz de benimle gelin.
Hayda.
Alo Salih abi. Evet abi.
Soyuldum diyorum size ya.
Bırak, bırak. Sen kendi kendini soymuşsundur. Kırmızı penguen. Götürün.
Kardeşim şikayetçiyim. Bakın kafam, kafam, kafama bak kafama. Ne hale geldi ya? Ya bir yanlışlık yapıyorsunuz ama.
Avukat bey, polisler nereden çıktı? Tontoş'umu nereye götürüyorlar?
Yeşim Hanım sakin olun.
Ne oluyor?
Komiserim bakın, büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz gerçekten. Beni, beni götürmeyin boşuna. Bir yanlışlık yapıyorsunuz.
Oh be! Ulan şimdi rahatladım ha, iyi mi?